Hadi gel. Gel. Matruşka gibisin.
Başka bir şey kalmadı canım. Sen dibimi sıyırdın.
Emin değilim.
Rica ediyorum böyle yersiz, boş şüphelerin peşinde de koşma.
Hoşça kalın hocam. Olmadı çay da içmeyiz artık.
Çağla. Hadi gel. Tamam şimdi sen gel.
Ne?
Hadi sor.
İşte çayımı içeceğim.
Evet.
Yani. Ya Harun sen aşktan bak şu kadarcık anlamıyorsun ya.
Benden o kadar da uzun değilmişsin.
Oldu oldu olmadı çay içeriz.
Ne diyordun sen? Oldu oldu. Olmadı çay içeriz miydi neydi? Ben sana çok gülüyorum. Seninle çok güzel zaman geçiriyorum. Ben kimseye anlatmadığım, benim için önemli olan şeyleri sadece seninle paylaşıyorum. Yani sen çok kıymetlisin. Çok değerlisin benim için. Getirdiğim dürümü yedin mi?
Yedim. İçine bir şey mi koydun yoksa?
Sevgimi.
Dürüm komedisi oldu bu açıkçası. <laughs> Çok sevimsizsin şu an.
Bütün sevgimi dürüme koydum da ondan. Bak sinirimi zaman aldı, şimdi gülmeye başladım. Nasıl inanayım? Nasıl inanayım?
Boyun da o kadar da uzun ayrıca.